Evet arkadaşlar, Galatasaray Beşiktaş maçıyla beraberiz. Umarım iyi bir maç olur. İki takımda da güzel e, yani yıldızlar var. Beşiktaş'ın da gerçekten güzel bu ara iyi transferleri oldu. Bugün en korktuğum oyuncu da Rafa Silva Beşiktaş'ta. Ya bizim takım zaten belli. Oturmuş bir kadrosu var. İnşallah ben kendi Galatasaray olarak e, her zamanki alıştığımız kupaya devam ederiz. Almaya devam ederiz. E, aramızda bir Beşiktaşlı kardeşimiz daha var. Siz biliyorsunuz. <laughs>
United maçından dolayı.
United maçından bilenler vardır arkadaşlar.
Yok, pişmanım ya yaptıklarımdan dolayı.
<laughs>
<laughs> Ben maçın uzatmalarına gideceğini düşünüyorum abi ya.
Evet, sizden ne diyorsunuz gençler şimdi?
iki iki falan biteceğini düşünüyorum.
Penaltılara değil mi?
Aynen, penaltılara gider bence.
Ha.
Vallahi ben de arkadaşlar işin gerçeği iki tarafın birbirine daha çok baskı kuracağını düşünmüyorum. Maç ortada geçecek. İki tarafta pozisyon bulacaktır bence bol bol. Bugün hak, e, önemli olan hakemin vereceği kararlar olacak tabii. Hakem eğer maçı çok etkileyecek kararlar vermezse, ne bileyim erkenden kırmızı kart falan gibi durumlar olmazsa bugün ben böyle bir dişe diş maç geçeceğini düşünüyorum. Ama tabii bir tık daha Galatasaray önde çünkü oturmuş bir kadrosu var babamın dediği gibi. Beşiktaş yeni kurulan bir kadro. Ama dediğim gibi bu tür derbilerin, final maçların favorisi olmayı izleyip göreceğiz. Şimdiden arkadaşlar herkese iyi seyirler dileriz. Maç A T V'deydi bu arada, A-Spor'da kalmış.
Öyle mi?
Aha, gol mü attık?
Aa, he, attık baba. Aha attınız lan.
Ne olmuş lan? Lan?
Aha gol atmışsınız.
Oha! Immobile gol atmış.
Immobile!
Abo!
Immobile!
Abo! <laughs> Oha!
Immobile!
Lan ne zaman attınız lan?
<laughs> Dur lan bismillah, adam siftah yapmış ha.
Abi bir de <laughs> bir kere
Haydi. <laughs> Baba vallahi var ya arkadaşlar, A-Spor açık kalmış. Ma- e, maç A-Spor'da unutmuşuz. A T V'yi açtık, gol olmuş hemen. Dakika daha bir falan olması lazım. O kırk beşinci saniye falan.
Ana.
Immobile girer girmez siftah yaptı Galatasaray'a karşı. <laughs>
Ne çabuk attı lan. Ne oldu lan böyle?
Abo.
Vallahi enteresan ya.
Bunlar da diyor ne oldu lan, gol mü oldu falan diyor.
Bizim eski stat, o alışırız ya.
Hayda. İşte var ya bu çok kötü oldu ama ya. Daha dur, yorum yeni yaptık. Oğlum adam bismillah Allah siftah yaptı <laughs> Allah. Salak Nelson.
Bir de var ya en sevmediğim topçu hata yaptı ya.
Bir dakika dur. Bir dakika. Abdülkerim mi hata yaptı?
Yok, Nelson yaptı.
Nelson yapmış. Beşiktaş'ın bir gol atmazsa iyi olur. Biz daha şimdi daha çok ıslanırız.
<laughs>
<laughs> Şey öyle dediydi biliyor musun bana? Neydi lan? Metin var ya. İyi oldu, iyi oldu abi diyor. <laughs> Beşiktaş, Beşiktaş'ın gol yemesi ulan herifler bizi üç bir yendiydi.
Ya Beşiktaş'ın...
Aha. Ne yaptı lan?
Dur bakayım faul var mı bakacağım.
Topa
Ben... Bir dakika.
Bakacağım.
bakalım.
Dur bakayım.
Bu ne şimdi?
Ha, ayağının altına.
Bir dakika dur dur.
Topa tam vururken altına vurmuş bak. Topu, topu, topu bak gördün mü?
Yok abi, Kerem kendi vuruyor ya.
Bence yani
Hiçbir şey yok.
Bir şey yok ha.
çok bir şey yok gibi duruyor.
Bir şey yok, bir şey yok.
İyi. Onlara bir şey verdik, avans verdik şimdi, avans.
Abo. Abo.
<laughs> Çakacağız dedim.
Offside, offside.
Offside.
Yapma.
Çok rahat.
Yapma.
Net offside, net gördüm.
Vallahi mı? Bakalım abi.
Abi Kerem'de o yetenek var mı sence öyle pas atacak?
Bakalım abi. Bir sakin olun. Bir dakika.
Offside.
Ha o saattaymış la hele.
Oo, boru gibi la.
Tüh. Baba Icardi de baba şu ayağına gelsin ya, yeter ki ya.
İyi bitirdi la.
Kerem'de o beyin var mı abi sence? Yani öyle pas atabilecek offside olmasa.
Onda çakacağız ama geliyor bak. Ben babayı görüyorum. Baba oyundan belli. Geliyor.
Offside. Aha. Gol mü lan?
<laughs> Allah'ım.
Oğlum sizin defans ne yapıyor? Alo.
Bir dakika abi. Bir seyir bakalım abi.
Yine
Offside en başta gördüm.
Sakin.
offside net.
Vallahi bak.
En, en başta gördüm offside. Şuna bak.
Kerem'de o Kerem'de o beyin var mı abi?
Offside yok lan.
Nasıl offside yok?
Ha offside'miş de ben de şunu zannettim lan.
Icardi, Icardi Beşiktaşlı mı sandın?
Tamam doğru doğru.
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Gidişe bak.
Sizin defans ne yapıyor ama?
<laughs>
Relax.
La bir şey söyleyeceğim.
Relax, heyecan yapma çakacak.
La oğlum her, her hava topunda her hava topunda gol oluyor oğlum.
<laughs>
Oğlum sakin ol.
Hayır. Bir de Kerem attı. Yarım saatte Kerem'e laf.
Bak. Çakacak dedim lan.
Offside oğlum.
Bir de utanmadan VAR'a mı gittiniz ya?
Ya gitsin ne var yani, ne oluyor ya anlamadım ki, VAR'a gidince ne oluyor? Bırak gitsin baba.
Oğlum adamlar iki dakikada iki gol attı lan.
Ya daha duruyorlar ya.
Offside'dan dolayı.
Defans patlak diyorum bunlara.
Bu nasıl bir defans baba?
Sen bana inanmıyorsun ya.
Arkaya geçen her top gol oluyor lan oğlum.
Yok abi Galatasaray bugün yensin de Kerem gol mol atmasın.
Yok abi sen canı sıkma da ben sizin yerinizde olsam şu bir sıfırı iyi değerlendiririm. Yoksa ya da defansa çekilirim abi.
Oğlum bu ne la? Oha söktü Gedson.
Tamam abi hadi Kosovalı.
O sabah atacak.
Oy Kosovo Kosovo.
Çıkmadı çıkmadı çıkmadı.
Gitti çıktı. Çıktı lan.
Çıkmadı çıkmadı.
Aha gitti oğlum.
Ya oğlum ne yapıyorsun ya Rashica?
Çıkmadı baba. Hakem de gözünün önünde nasıl çıksın? Çıkmadı. Topun hepsi çıkması lazım.
Aynen. Tüh, Allah kahretsin be.
Oha Kerem gidiyordu la.
Size Kerem.
Oraya sarı kart verebilir ha.
Yok abi Kerem gol atarsa ciddi depresyon.
Orada sarı kart var aynen.
Sarı kart verecek.
Ee. Ana!
Torreira kendini yere attı diyor. Dur. Aha.
Yok Pereira seni atmadı lan saf. İtiraz etti diye kart gösterdi.
Öyle mi?
Angut hemen Torreira'ya veriyor.
<laughs>
Torreira mı faul yedi?
Bilmiyorum ki, görmedim.
He. Allah dündü. Manyak. Torreira'nın ne alakası var?
Tamam tamam. Ne bileyim o kadar hep yere düşmeye alışkın ki. Şöyle bir şey görünce hemen Torreira'yı görüyordu o.
Daha ayağına topa yeni aldı. Nereden anladı şık hareket olduğunu?
Harbi la. Tamam sen. Ziyech de varlık göstermiyor ha.
Aha.
Aha salağın hataya bak. Korner.
Ondan
Ziyech de yalnız maçta yok. Ziyech ve Rafa Silva şu an maçta yok.
Harbi ikisi de maçta ben adını duymadım yani.
Ziyech yok maçta.
Bakacağız ya. Ziyech var yok.
Ben babama söylüyorum inatla. Ziyech'te iş yok diye dişli takımlara karşı.
Sen inatla söyle baba.
<laughs>
Sen de size de giydireceğiz. Hiç canını sıkma.
Ne zaman giydirdiniz? on kişi maçtan bahsediyoruz.
Sen bak. Görürüz bakalım.
on kişilik maçtan bahsediyoruz.
Görürüz bakalım.
on kişilik maçtan bahsediyoruz.
Size de o Ziyech bir çaksın da uzaktan bir gör.
Ferdi, Ferdi'nin yok ettiği Ziyech'i mi diyoruz?
Sen görürüz bakalım.
Adını duymadıydın bizim maçta.
Görüşürüz bakalım. Yaz kenara.
Valla ben Rafa Silva ile şu an Ziyech hiç görmedim maçta.
Çıkar piyasaya ya. İkisi de çıkar.
Ya atar uzaktan bir tane, o farklı bir durum.
Tamam.
Bu, o, bu yavşan ortaları çok iyi.
Bir de bu bir de oyunu iyi kullanıyor, aynen öyle.
Bunun ortaları çok iyi.
Direkt kale.
Ya <laughs> ya niye abarttın baba sen de?
Yapıştır bak. <laughs> Bak bak iyi seyret. Bak bak direkt kale bak bak. Bak. Astır be.
Ziyech'in önünü boş bırakırsan sıkıntı ama. Lan!
Lan ne yaptın lan? Kime atıyorsun? Angut.
Berkan'a bak mal.
La Berkan da Angut gibi bir şey ya.
Kerem kaptırır o topu. O topu kaptırır ki.
Abi ver kartı.
Sarı kart. Aha, aha, aha.
Aha devam devam devam. Süper.
Onun ayağı yok ki.
Lan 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 lan.
Onun ayağı yok ki. Onun ayağı yok.
Harbi ben aynı ya.
<laughs> Onun ayağı yok.
<laughs> Aynı ben.
<laughs> O salak.
Ben de halı sahada böyle yapıyorum ya.
Lan mal orada direkt niye en başta vurmadı mesela gelişini?
Abi o zaman o zaman zevki olmuyor. Abi halı sahada beş kişi geçiyorum, boş kaleye gol atamıyor.
<laughs> Faul var. Aha.
Ana vermedi lan faulü.
Oyna.
Faulü niye vermedi bu adam?
İtti vallahi, bence fauldü. Orada da bir şey yok. Hak. Hakem vallahi yiyorlar. Bak ben var ya durdurmayan hakemi severim.
Hadi ulan hadi yürüyün.
Bir şey yok oğlum, oyna.
Hızlan canlan hadi.
Ben göremedim bir şey yok
Bırak. Ya
Ya omuz,
göremedim de.
bırak bir şey yok orada ya.
omuz, omuz şöyle omuzuyla şey yaptı da.
Of. Faul olsa bizimki olacaktı faul ya.
Omuz vurdu ya, omuz vurdu. Bence faul yok orada. Bence faul yok orada. Bence Galatasaray pozisyonu fauldü. İtti çünkü Ziyech orada. Şurada itiyor bak.
Aa, şurada faul vardı mesela bak.
Ya var ya bak baba tam böyle derbi maçlarının oyuncusu biliyor musun? Böyle çünkü çok birebir mücadeleye giriyorsun ya. Fizikli topçulara bayılıyorum. Ben mesela var ya kanka Fenerbahçe Galatasaray maçlarında en çok keyif aldığım karşılaşma Osayi Samuel'le Barış Alper. Müthiş zevkli. Ne oldu lan?
Şu, şu, şu sakatlanmış sana çıkar ya boş.
Öldü. Aa
Oo.
Ayağına basmış.
soldan kötü basmış aynen.
Ayağına basmış ama burada faul var net de.
İtekle. Hem de hem iteklemiş hem de ayağına basmış.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Burada acayip basıyor lan ayağına bu arada.
Bak hem itekliyor. Ondan sonra da ayağına basıyor.
Ama burada görmüyor bu arada. O gerçekten gör.
Ya normalde bilerek yapılan bir müdahalesi kırmızı kartı yapıştırırsın, gözün kapalı vurmaz.
Gerçekten görmüyor. Arkası da dönük yani. Ama itmesi faul zaten.
Burada kartı yine de vermesi lazım ya. Sarı kart minimum. Bir de tüm taban basıyor ha.
Bak.
Kerem, Kerem bir mal
Ya Kerem'i çıkart diyorum ya.
Abi
Kerem ya.
Çıkart şu Kerem'i ya.
abi siz bize Kerem'i verin, biz size Gedson'u verin, kurtulalım.
Ya git lanet olsun ya.
<laughs> İkisi de aynı lan.
Israrla oynatıyor herifi ya. Ulan Zaha ne biçim oynuyordu ya adam.
Aha. Immobile. Vur.
Oğlum çok tehlikeli pozisyon. Ama yediler tabii. Yerleşti rakip.
Yerinde sıçacağım böyle işe ya. Ya Kerem'i çık oynatıyor ya. Israrla oynatıyor.
Aha.
Herif pas atamıyor daha ya.
Korner. Vallahi Kerem var ya hiç şaşırtmıyor beni ya.
Ya ben bir insandan boşuna nefret etmem.
Vallahi hiç şaşırtmıyor. Oğlum sen Galatasaraylı mısın? Seni sevmen lazım Kerem.
Olsun oğlum, ben futbol, adam futbolla şey yapıyor, anladın mı? Futbol katili.
Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. Beşiktaş bir, Galatasaray sıfır. Vallahi izlediğimiz maç
Acilen şu Kerem'e var ya, Kerem'in muhakkak değişmesi lazım.
problemler var ya maçta.
Ama
Özellikle Galatasaray tarafında çok kötü paslaşıyor. Galatasaray
Abi vallahi bak ben Galatasaraylı olsam yani katlanamazdım ya Kerem'e.
çok kötü paslaşıyor.
Yemin ediyorum bak.
Çok kötü paslaşıyor.
ya sen de, sen de anladık şu Kerem düşmanlığının
Gedson iki pas hatası yapıyor, deliriyorum ya.
<laughs>
var ya bir ayrı bir şey kattı da.
Arkadaşlar
İnşallah size gider.
Abi gelirse ben
<laughs> İnşallah size gider vallahi.
Allah Allah.
Beşiktaşlığımı bir, bir sene askıya alırım.
Arkadaşlar sizden videomuza like bekliyoruz. İkinci yarı görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar ikinci yarı başlıyor. Ee, talihsiz bir gol yedik. yirmi birinci saniye mi orta, birinci dakika mı oldu? Hatta biz de daha kanal değiştirirken baktık tesadüfen.
<laughs>
Bir baktım ulan bunlar da gol mol attık falan deyince ben de şaşırdım, Allah var. Nelson'un bir hatasından dolayı bu, e, talihsiz bir gol yedik. Ama durumu düzelteceğiz. Kerem'in çıkması lazım acilen de Kerem'i çıkartmamış. Ben anlamıyorum. Pas hatası bir milyon. Yani yüzde bir milyon artık.
Kerem çıkartmadı mı?
Yapacak bir şey yok. Barış Alper'le Batshuayi giriyor. Artık Beşiktaş'ı Allah yardımcısı olsun yapıştırıp geçerler bunlar. Ben söyleyeyim size. <laughs> Velet
Eğer, eğer Kerem çıkmadıysa o iş zor ya. Abi değil, eninde sonunda söylediğime geldi işte. Barış Alper oynayacaktı zaten. iki iki daha dört yani. Hoca olmaya gerek yok ki. Çok belli bir şey. Barış Alper ilk on bir çıksaydı
Ha on numaraya Ziyech'i almış.
Batu Şahin nerede oynayacak?
Bir dakika.
Baş, yo Ziyech'i şeyi almış.
Batu Şahin nerede oynayacak?
E, bir dakika sakin ol, heyecanlanma. Baş, baba yavaş.
Kerem Aktürkoğlu çıkmış bu arada.
Kanat mı oynar Batu Şahin?
Ha?
Batu Şahin kanat oynamaz ki.
Kerem mi çıkmış?
Kerem çıkmış.
Ki ya. Abi işte bu.
Tamam biz geçmiş olsun, maç döndü.
Gitti. Hadi. Vatan hayırlı olsun oh be.
Ee, ma maç döndü.
Batshuayi, Mertens, e, öbürü Kerem mi? Hani oğlum ben görmedim Kerem'i.
Kerem Aktürkoğlu çıktı dedi spiker. Ben mi yanlış duymuşum?
Öyle mi dedi?
Yanlış duymuş olabilirim.
Kerem çıkartmıştır oğlum ya.
Belki psikolojik olarak.
Salak olması lazım çıkartmaması için. Ziyech'in yine uzaktan şutlarıyla falan.
Allah'ıma kurban olurum ya. İşte bu.
Baksana ki Kerem mevkisinde oynuyor.
Hmm. İyi olmuş. Kerem abi derhal Real Sociedad'da bir arayın abi. Üç aşağı beş yukarı anlaşın. Verin iki lira da aşağı verin.
Aha. Oğlum gene baş dakika başındayız lan.
Hadi.
Oho!
Gol! Var mı lan offside?
Vallahi.
Bir dakika, ilk pozisyon offside olabilir.
Offside yok, offside yok, offside yok.
İnşallah yoktur.
Abo! <laughs>
Hadi.
Tıraşlanıyor.
İnşallah ilk pozisyonda offside yoktur ya. Ben öyle gördüm de.
Abi var ya Galatasaray çok kötü. Abo.
Oğlum sen bugün kime söylediysen gol attı lan. <laughs> Sana o kadar çok pozisyon versin.
Tamam.
Veriyorlar, alın atın diyorlar.
Oğlum harbi Galatasaray bu kadar
Adam Galatasaray diyor ki bakın sizde size bir iş yok. Siz pas vermiyorsunuz, ben size verek diyor.
Sağ sağ. Aha penaltı, penaltı.
Penaltı.
Vallahi üç geliyor. Penaltı, penaltı. Bariz penaltı. Bariz penaltı.
Bence topa müdahale etmiyor ya.
Bakayım bir topa müdahale ediyorsa bakalım baba.
Bence topa vuruyor ya.
Yok be baba, topa hiç alakası yok.
Yok abi yok.
Direkt ayağa giriyor. Gedson hatta topu sağa çekiyor bak. Bak gördün mü? Immobile.
İtalyan mafyası geldi. Aa bunlar Lazio'da denk geldi mi ya? Yok gelmedi.
Olabilir.
Gel Dortmund'daydı o zamanlar. Yo Dortmund'da da değildi ya.
Geliyor.
<clears throat> Yok lan Muslera Lazio'da bayağı önce geldi. Ya oğlum.
<laughs> Reis iki tane attı bugün lan.
Immobile, İtalyan mafyası. Hat-trick istiyoruz. Abi Mario Gomez'e çok benziyor ya.
<laughs>
Vallahi çok benziyor Mario Gomez'e ya. Ah Eyşan ah seni çok özlüyorum.
Oğlum vallahi Beşiktaş kitledi lan. Yemin ederim kitledi.
Oğlum biz bu sene şampiyonuz, ben dedim size.
Ben ama var ya ben dedim ya. Ben oğlum bir, bir şey söyleyeyim mi bak sana bak ben iki sezon iki senedir Galatasaray'ın tüm maçlarını izledim. Hayatım iki senedir gördüğüm en kötü Galatasaray olabilir. Bak Fener maçında bile bu kadar kötü değillerdi. Lan hiç pas hiç doğru pas atamıyorlar. Bir tane.
Vallahi vallahi mükemmel. Tam yüz ya full doğru oynadık abi.
İsabetli şutu var mı Galatasaray'ın? Yok şu an çok şey çok Galatasaray'ın kaleye şutu var mı isabetli?
Var. Batshuayi vurdu ya. Mert tuttu.
Ha bir tane var doğru.
O var. Başka var mı hatırlamıyorum. Hemen bir maç golikten kontrol.
Ne kadar kötü oynadı lan. Lan ben var ya bu kadar kötü beklemiyordum.
Allah
Bir de Beşiktaş da daha Bismillah daha yeni şey yaptı.
abi biz böyle bir takımız işte. Galatasaray'ın kaç şutu var sana söyleyeyim. üç isabetli şutu var. İkisi ikinci yarı, biri birinci yarı. Ya Onur sen ne yapıyorsun? Rafa Silva.
Abo. Bu maç bu maç tarihe geçer.
<laughs> Dört.
Vallahi adam topukla mopukla gol attı.
Harbi adam attı ya.
Bu şekilde atağa sürükledi. Çekti. Savunmadan seken top. Tam bir şok. Son şampiyon Galatasaray için.
Bu sahada sezonu Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanarak kapatmıştı Beşiktaş.
Oo, oo, oo,
Mustafa giriyor.
Gol!
oo. Baba ne oluyor? Tıraşçı adamlar bak, konuşmayın diyorum da beş oldu, ne yapıyorsunuz siz? Alo altı sıfır geliyor bak gene.
Mustafa Hekimoğlu.
Bak bak bir şey söyleyeceğim. Yine altı sıfır vakası geliyor. Vallahi altı sıfır geliyor.
Oğlum hakem beş dakika.
Baba. Baba altı sıfır vakası geliyor bak. Vallahi konuşmayın diyorum. beş yaptı adamlar.
Alkışlıyor tribünler.
Oo.
Mustafa'yı kutluyor. Rafa Silva'nın goldeki payı.
Oğlum vallahi.
Mustafa Hekimoğlu diyorum oğlum, bu ismi yazın yazın.
Oğlum yeni yeni altı sıfır vakası geliyor la.
Vallahi yazın bak. iki dakika kaldı.
Abo ben böyle bir şey görmedim bu arada.
Büyük coşku Beşiktaş cephesinde.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Şu an Galatasaray'ın karizma gitti. Şerefsizim çizdiler karizmayı.
Üstünlük Süper Kupa'da Beşiktaş lehine.
Oğlum beş sıfır ne?
Oğlum
Siz ne biçim geçen sene intikamını alıyorsunuz anladık da.
size de yapacağız oğlum, dur.
<laughs> La yürü git, nereye yapıyorsun?
Size de yapacağız.
<laughs> Gaza gelme.
Mustafa Hekimoğlu yaz bu ismi bak.
Beklenmedik
Yeni Mustafa Pektemek.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Biri dese ki beş sıfır şu maç. Vallahi
şov yaptı sezonun
Bir dakika kaldı. Gelmeyecek.
oğlum yeni altı sıfır geliyordu la. Bu arada uzun zaman sonra ilk defa oldu değil mi şey?
beş bu kadar fark yok bayağı.
Beşlik fark oldu mu hiç derbide uzun zamandır?
Yok biz de yemedik, onlar da yemedi bizden.
Fener Galatasaray arasında, Fener Beşiktaş arasında da olmadı değil mi?
Yok bayağı olmadı yani.
En son
En fazla üç bir yenildik biz işte.
iki bin beş iki bin altı falan olmuştur la herhalde.
Tamamlamak üzereyiz.
Bitti maç.
Evet, son düdük geldi.
Sana bir şey söyleyeyim mi yani bilmiyorum. O sen konuş ya, sen Beşiktaşlısın. Ben konuşamam şu an.
Vallahi ben de beklemiyordum bu kadarını abi. Vallahi açık söyleyeyim ya. Ben en fazla bir fark iki fark yeneriz diyordum. beş fazla oldu.
beş yani tarihe geçti maç. Bir Fener'in altı sıfırdan sonra tarihe geçti.
Hayır yok, ben ben açık söyleyeyim yani şimdi kadro yeni kuruldu. Bu kadar Galatasaray'ın kötü olmasını beklemiyordum. Biz de iyiydik açıkçası. Ama yani Galatasaray'ın kötülüğüne yazar.
Yok yok.
Ben objektif olursam Galatasaray çok kötü olduğu için beş oldu.
Galatasaray çok kötü oynadı. Aynen. Çok kötü oynadı.
Biz öyle Uber iyi değildik yani.
Yani hiç oyuncuların hiçbirinde istek yok.
Tabii.
Ondan sonra paslar çok kötü. Ya Beşiktaş hak etti aldı ya. Yani Beşiktaş'ta burada tebrik etmek lazım.
Adam harbi kupa finalini hakkıyla oynadı.
Yok hani, hani bayağı iyi motive olmuş takım belli yani. Yeni yönetim, yeni şey falan filan onun gazıyla.
Vallahi bakacağız. Biz, sizin aklınızdan biz gelir, sıkıntı yok da.
Yok biz sizi de yeneceğiz.
Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Vallahi çok garip oldu ya. Hiç beklemiyordum. Vallahi beş sıfır çok ilginç geldi bana da. Uzun zaman sonra ilk defa böyle bir fark oldu herhalde. İlginç bir maçtı. Sizden de arkadaşlar desteklerinizi bekliyoruz. Zaten özellikle maçı Beşiktaşlı arkadaşlar izleyecektir. Ee, sizin de arkadaşlar videomuza desteklerinizi ve like'larınızı bekliyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.